Selamun aleyküm değerli izleyiciler. Bugünkü konuğum Abdülaziz Bayındır hocam. Kendisine internetten bize yönlendirilen soruları ileteceğim. O da Kur'an odağıyla cevap verecek. Hocam selamun aleyküm.
Selam.
Nasılsınız, iyisiniz? Hocam günümüzde gençler arasında deizmin yayılmasının en temel sebebi nedir?
Şimdi deizm Allah'ın varlığına ve birliğine inanma anlamında kullanılan bir kavramdır.
Evet.
Çocukluktan itibaren insanlar çevresini sorgular, tabiatı okur, kendi vücut yapısını, annesini, babasını, ailesini ve Allah'ın varlığı ve birliği konusunda en küçük bir şüphesi kalmayacak noktaya gelir. Kesin olarak bilir ki tüm varlıkları yaratan Allah'tır. Ha ismine Allah der, bir yerde birisi, birisi God der, birisi başka bir kelime söyler, birisi diyor der, önemli değil. Ama kastedilen aynı varlıktır. Dolayısıyla herkes Allah'ın varlığı ve birliği konusunda kesin bilgi sahibidir. Şimdi e, bu deist olmalarının sebebi kendilerine anlatılan dini kabul etmemelerinden kaynaklanıyor. Şimdi mesela e, Hristiyanlıkta Allah büyük baba oluyor, Papa ondan sonraki baba oluyor, İsa bir başka tanrı oluyor, Meryem bir başka tanrı oluyor. Öyle olunca insanlar bakıyor ve bunu kabul edemiyorlar. Onu kabul edemeyince onlara hemen sen ateistsin deniyor. Şimdi Müslümanlarda da bakıyorsunuz ki o kadar yanlış şeyler var ki Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'e koyduğu dinle bugün mezheplerin insanlara anlattığı din arasında çok büyük bir fark var. O yetmiyor. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin anlamı da bozuluyor. Öyle olunca da yani insanlar bakıyor, ya ben bu dini ne yapacağım diyor. Bakın mesela şu önümde Diyanet'in meali var. O meali açayım.
Evet.
Şuradan Bakara suresi, Fatiha'dan sonraki ikinci sure, beş ayet okuyorsunuz. Altıncı ayete geliyorsunuz. İstersen onu sana okutayım. Şu altıncı ayetin mealini bir oku bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Küfre sapanlara gelince onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, inanmazlar. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözleri üzerinde de bir perde vardır. Onlar için büyük bir azap vardır.
Tamam. Bak ne, ne diyor Allah?
Kalpleri ve kulaklarını mühürlemiş.
Kalpler, kalplerini mühürlemiş, kulaklarını e, kulaklarını mühürlemiş, gözlerinde de perde var.
Mühürlemiş. Evet.
Peki bu adam ne yapıyor? Görmüyor, duymuyor, anlamıyor. Bu kişinin bir suçu olur mu?
Yani cebri olarak Tanrı onu zorlamış durumda.
Tamam. Yok yani sen şimdi kafirlik edenler dendiği zaman mesela sen ilahiyatta okumuş bir kişisin.
Evet.
Kafirlik eden deyince akla gelen nedir? Mesela annesi babası Müslüman olmayan bir aileden doğan kişiye ne derler genellikle?
Kafir derler.
Kafir. E o zaman onun e, ne oluyor? Göz gözleri e, uyarsan da uyarmasan da birdir. Onlar, onlar inanmazlar. Kalplerini ve kulaklarını mühürlemiş.
Evet.
E kalp mühürlü göremiyorsun, kulak mühürlü duyamıyorsun. E evet.
Benim suçum ne?
Gözler üzerinde de perde, perde var, göremiyor. Onlar için büyük bir azap var.
Sanki burada Allahü Teala tüm duyu organlarını iptal etmiş bir suçlu olarak insanı.
Suç, suçu mu? Suçu nedir?
Doğru.
Halbuki bakın kafir olabilmek için, kafir olabilmenin bir usulü var. Yani şey de Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de ayetleri birbirine açıklar mahiyette indirmiştir. Mesela Ali İmran suresinin yüz altıncı ayetinde, hatta buradan açayım ben sana, bur- buradan gene Diyanet'in mealinden oku. Bak yüz altıncı ayet ahiretle ilgili bir şey yapıyor. Oku bakalım oradan.
O gün bazı yüzler ağarır, bazı yüzler kararır. Yüzleri kararanlara imanınızdan sonra inkar ettiniz, öyle mi? Öyleyse inkar etmenize karşılık azabı tadın denilir.
Ama o inkar neden sonraymış?
Evet.
Bak bu inkar diye anlam verdikleri kafir olmaktır. Kafir örten demektir.
Bilinçli bir şekilde.
Yani bilinçli bir şeyi örtene kafir denir. Kur'an-ı Kerim'de çiftçiye de Allahü Teala kafir der.
Toprağın üzerine örttüğü için.
Niye? Çünkü şeyi koyar, tohumu koyar, onun üstünü örter.
Mahsulü.
Peki bu kafirler neyi örtüyorlar?
Hakikati, gerçeği, Kur'an ayetleri üzerine.
Bak, gerçeği önce inanıyorlar, doğruları görüyorlar. Bak onu da Allahü Teala yine aynı surede e, Ali İmran suresinin seksen altıncı ayetinde, şimdi şuraya bak. Bak burada nasıl şey yapıyor. seksen altıdan oku.
İman ettikten, peygamberin hak olduğuna şahitlik ettikten ve kendilerine açık deliller geldikten sonra inkar eden bir toplumu Allah nasıl doğru yola eriştirir?
Bak iman ediyor.
Evet.
Nasıl iman ediyor? Yani bu, bu Allah'ın kitabıdır diye inanıyor ve güveniyor. Muhammed Allah'ın elçisidir diye şahitlik ediyor. Şahitlik etmek ne demek? Bütün belgelerini görüyor.
Evet.
Her, her şeyini görüyor. Ondan sonra kendisine, kendine bütün belgeler geliyor. Çok kesin bir bilgiye sahip oluyor. Ondan sonra kafir oluyor.
Evet.
Peki Allah'ın kafir saydığı kimmiş? Bu.
Yani bilinçli bir şekilde gerçeğin üzerine örtenler.
Gerçeği, gerçeği önce kavruyor, anlıyor, sonra üstünü örtüyor.
Evet.
Şimdi görmek istemiyor.
Görmek istemediği zaman, Türkçe'de bir söz vardır. Görenedir, görene, körene.
Hı hı.
Adam körlük ediyor. Adam duymak istemiyor. Sağır, istediğin kadar bağır derler. Duymak istemiyor. Adam bile bile gerçeklerin üstünü örtmüş. Yani o dolayısıyla o Bakara suresinin altıncı ayetini bu ayetler bağlamında anladığınız zaman kafirlik edenler, yani gerçeklerin üstünü ört, Allah'ın ayetlerinin üstünü örten, yani doğruları gördükten sonra, her şeyi kavradık, kavradıktan sonra bunu yapanlar ne, nedir? Bunların gö- gözleri kör, çünkü gerçek, gerçekleri görmek istemiyor. Orada buna bir mecaz manası vermek zorundasınız. Sanki gözleri kör. Yani kafirin gözü gerçekten kör olmaz. Gerçeği gö- gösteremez.
Evet.
Kulağı duyuyor ama sanki duymuyor. E, kalbin, kalbi de gerçeği biliyor, doğruları biliyor. Sanki kalbi de mühürlü.
Çünkü işine gelmiyor. Hakikat.
İşine gelmiyor. Dolayısıyla şimdi bakın, burada bunu okuyan birisi, mesela Türkiye'de çok tanınmış bir hanım bir gün bana geldi. Dedi ki ben Müslüman bir ailenin çocuğu değilim. yirmi iki yaşında İslam'la tanıştım. Bir Kur'an meali okuyayım dedim. Açtım, Fatiha'yı okudum. Bakara suresine geldim. Bakara'nın altıncı ayetine geldim. İşte küfre sapanlara gelince, ya küfre sapan ne demek küfre sapan? Bu kelime de çok yanlış. Yani yapılan yanlış şeyler. Onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. İnanmazlar. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözleri üzerinde de bir perde vardır. Onlar için büyük bir azap vardır.
Evet.
Diyor ki hemen, hemen diyor, bu Allah'ın kitabı olamaz dedim, bıraktım.
Evet.
Bıraktım, böyle şey mi olur? Gözü kör, kulağı sağır, e, kalbi de mühürlü. E, Allah bir de büyük bir azap verecek. Nasıl, ne oluyor bu? Ondan sonra tekrar dini bıraktım diyor. Ben bıraktım diyor artık dini. Sonra küçük bir suç işledim. Beni bir hapse attılar. E, ateistlerin koğuşuna koydular. Orada gittik konuştuk, baktım hepsi benim gibi dinden uzaklaşmış. Kendilerine anlatılan dinden hoşlanmıyorlar. Yoksa Allah'ın varlığına ve birliğine inanmayan bir tek insan yeryüzünde yoktur. Çünkü Allah herkesi doğumundan itibaren kendisini, çevresini, işte tabiat varlıklarını gözlemleyecek, onlardan bilgi çıkaracak ve Allah'ın varlığı ve birliği konusunda kesin kanaate varacak şekilde yaratmıştır.
Bunun için annesinin babasının bir şey öğretmesine gerek yok. Bu gözlemleriyle öğreniyor ve kendisine ait bilgi oluyor. Onun için hiç kimsenin Allah'ın varlığı ve birliği konusunda şey yoktur da kendisine anlatılan din onu tatmin etmez. Bugün Avrupa'da ateist dedikleri kiliseyi kabul etmeyen kişilerdir. Yoksa onlar Allah'a inanmayan insanlar değillerdir. Türkiye'de de öyledir. Mesela bir televizyon programındaydık. Türkiye'nin en meşhur ateistlerinden birisi de vardı. Orada programın sunucusu dedi ki, ya dedi İstanbul'da ne zaman deprem olacak bana söyler misin dedi.
Allah bilir dedi.
Allah bilir dedi. Sen de dinle dedi.
Evet.
<laughs> Allah bilir.
Fıtratının sesini dil dışarı vurdu.
E hani, hani hayır yoksa herkes biliyor zaten bunu. Herkes biliyor. Mesela işte onun için Allahü Teala şeyde mesela ve tabii birçok yerde var. Ankebut suresinin altmış birinci ayetinde şöyle diyor. Onlara gökleri ve yeri yaratan, güneşi ve ayı hizmete sokan kimdir diye sorsan kesinlikle Allah'tır derler. Tamam. Öyleyse yalana nasıl sürükleniyorlar? Çünkü yaptıkları yalan. İşte o yani gerçeği kavradıktan sonra üstünü örtüyorsan bu yalan. Ama gerçekler sana yanlış anlatılmış, kavrama imkanı bulamamışsan o bir şey değil. Bakın mesela bugün İslam'a yöneliş var. Ve birisi ben Müslüman olmak istiyorum diyor, diye geliyor. Mesela bir Fransız geliyor, işte bir İngiliz geliyor. E nasıl Müslüman şey yapıyor? Diyorlar ki eşhedü de. Eşhedü, ben şahitlik ederim. E ama ne eşhedü'nün manası ne? Bir Fransızın, bir İngiliz'in bunu bilmesi mümkün değil ki. Ha, o kendi diliyle anlat meseleyi, gayet güzel bir şey. Eşhedü diyor, en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Tamam, herkes şahitlik eder. Çünkü çocukluğundan beri yaptığı gözlemle bu, buna kesin bir sonuca ulaşmıştır.
Kanaat getir.
Fakat Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna nasıl şahitlik ediyorsun? Ona şahitlik etmek için Kur'an'ı anlaman lazım. Böyle bir şey yok. Bunu söyleyen de bilmiyor. Dinleyen zaten hiç bilmiyor. Tamam sen Müslüman oldun diyor.
Evet.
Ya bu ne biçim bir şey? Mesela bizim Süleymaniye'nin yakında bu tür, bu tür şeyleri yapanlar var. Ya bunları anlatın diyoruz. Yok biz şey yapıyoruz yavaş yavaş. Allah Allah, ne oluyor bu ya? Ne oluyor yani? Gelen insanlara doğruları anlatmanız lazım.
Hani bizde de
Dolayısıyla bakın şeyde e, bin dokuz yüz yetmiş altı idi. İstanbul Müftülüğü'nde işte müftü yardımcısı olmuştum. Fransız konsolosluğunda Fransızca kursuna gittim. Orada her derste konuşmalar yapılıyordu. Ben de şey yapıyordum, böyle İslam'la ilgili konuşmalar yapıyordum. Dersin hocası Natali gidip öğretmenler odasında benim konuşmalarımı anlatıyormuş. O zaman Fransızca, Fransızca bir Fransız gibi konuşuyordum. Yani o şey değil, ben biraz geliştirmek için şey yapmıştım. Ondan sonra orada adını unuttum. Tanınmış bir insan. E, dedi ki falanca hoca seninle görüşmek istiyor. Gel dedi ki ya Natali geliyor, öğretmen odasında anlatıyor. Ben İslam'ı böyle bilmiyordum. Bunu bana bir anlatır mısın? Ondan sonra her teneffüste oturup konuşuyorduk. Ondan sonra İstanbul Müftülüğü'ne gitti geldi. Gene konuştuk. Mesele iyice kavradı. Kavradıktan sonra Müslüman oldu. Yani tamam teslim oldu. Tamam vallahi. Ve şunu söyledi. İslam'ın böyle olduğunu Fransızlar bilse bütün Fransızların tamamı Müslüman olur ama bize böyle anlatılmadı. İşte bugün gençleri deist yapan bu. Doğru İslam'ı anlatır, anlatırız. Anlar, kabul eder. Ondan sonra üstünü örterse zaten ona bir şey anlatamazsın. O bile bile yoldan çıkmış olan kişidir.
Yani günümüzde sosyal medyanın da sayesinde yani e, hurafeler dökülüyor hocam. Eskiden kitaplarda saklı kalabiliyorlardı. Şimdi açığa çıktı. Herkes her şeyin farkında. Yani geleneksel din algısı e, buna cevap üretemiyor. Hocamızın dediği gibi Kur'an-ı Kerim odaklı bir din algısına sahip olursak bunların cevapları gerçekten ayetler ışığında ortaya çıkıyor. Yani Kur'an zaten kitap ve hikmet diyor. Bu açığa çıkan süreci de insanların anlaması, algılaması ve hayatlarına tatbik etmesi çok kolay oluyor. Çünkü dinin kendisi fıtrattır.